Hey gökyüzü!
Ekrana getirelim, şu arkaya verelim. İstanbul'da öyle olmuyor. Dün, önceki gün 1 Mayıs'tı. Ya İstanbul'da olağan
Görüyoruz. Bir türlü kabul etmiyorlar. Kabul etmedikçe hatalı kararlar almaya devam ediyorlar ve bedeli millete ödetecekler. Yazık. Yani buraya girerken de işte sosyal medyada paylaştım. Bu ülkenin bir dakika daha kaybedecek zamanı yok. Ekonomik bir felakete sürükleniyoruz. Bugünü felaket olarak görenler 3 ay sonrasını düşündüklerinde yani daha büyük felaketlere hazırladığımızı düşünmek durumundalar maalesef.
Neden? Ne olabilir?
Hükümet ne olabilir onu söyleyeyim ben size. Şimdi bakın, bu enflasyonla alakalı husus sadece ve sadece bu para politikasıyla ya da faiz arttırmakla çözülecek bir husus değildir. Bizim bu enflasyon sarmalına düşmemize neden olan gerekçeler var. Bu gerekçeleri ortadan kaldırmadığımız sürece biz faizle ya da bu polisiye tedbirlerle sadece günü kurtarırız. Sorunları halının altına süpürürüz. Şimdi o 19 Mart'ta yaşadığımız türbülans bir ekonomik olay mıydı? Değil. Siyasi bir olay ve onun bedellerini yaşıyoruz. 55 milyar dolar niye sattı Merkez Bankası? Niye olağanüstü tedbirler alındı? İşte o olağanüstü ortam bizi enflasyon sarmalına, daha düşük alım gücüne, hayat pahalılığına doğru sürükleyecek. Geçen sene biz falcı mıydık?